Herkese merhabalar, Ultimate Team'in 91. bölümüyle karşınızdayım. Ödüllerimiz geldi. Team of the Year öncesi son paketlerimizi alacağız. Haftanın takımında inanılmaz bir Neymar var. Çıkarırsak çok güzel olur. Yani Team of the Year öncesi harika bir ekleme yapmış oluruz kadroya. Bakalım. İlk önce ödüllerimizi alacağız. Daha sonra da Rivals oynayacağız. Şimdi ödüllere geçelim. Evet, ilk olarak Rivals ödüllerimizi alalım. Satılabilir alacağım. Çünkü gerçekten çok satılamaz paketim oldu. Kopya da geleceği için yani bunlarla uğraşılmaz. Gerçi aslında şey yapabiliriz. Premier Lig upgrade'i falan var. Lig upgrade'leri var. Premium upgrade'ler var. Onları yapabiliriz ama çok uzun sürer. Yani paket açılışında çok oyuncu birikmesini istemiyorum. Evet, derece 3. Lig 1 bitirmiştik. FUT Champions ödüllerimizi de alalım. Altın 1 bitirmiştik. 20 yapmıştık. Güzel, 50.000 jeton verdi. 2 tane de Jumbo Nadir oyuncu paketi çok iyi oldu. Burada bir 84 artı oyuncumuz var ama ilk önce bir Team of the Week'e bakacağız. Yani burada zaten tek bir kişi var. Neymar. Neymar'ın hiç özel kartı gelmemişti galiba. Aynen, ilk defa şey geldi, informu geldi. Güzel kart tabii ki. Bitiriciliği daha üst seviye olmuş. Bu kart mesela forvet oynar. Şut gücü biraz düşük ama Hawk ya da bir şeye bastığımız zaman finisher gibi bir şey. Onu yükseltecektir. Dayanıklılığı da gayet iyi. Driblingine zaten bir şey demeye gerek yok. Bakalım ya, belki ilk defa kırmızıdan bir şey çıkar. Onun dışında şurada bir Elvedi var. Bu benim dikkatimi çekti. Yani hızı ve defansı gayet iyi duruyor. Bence Almanya Ligi olanlar için iyi bir kart. Çok da pahalı olacağını sanmıyorum ama iyi kart ya vallahi. Ne kadarmış bu kart mesela? Abi bedava ya. Çok iyi kart. Vallahi iyi kart. Ve tabii ki ben kadrodan çıkardıktan sonra inform aldı. Ama hala bence oyunun en kötü kalecisi. Onun dışında zaten başka bir şey yok. Evet, şimdi oyuncu seçimlerine geçelim. Bir Neymar verir misin be? Verir bence ya. Hadi. Hadi drop geldi. Vallahi drop geldi. Geldi geldi. Neymar net geldi. Hadi. Evet, hata verdi. Tekrar gireceğiz. Bir an heyecanlanmıştım Neymar gelecek diye. Abi mağaza mı çöktü? Ne oldu? Ver benim Neymar'ımı. Ver Neymar'ımı. Bu ne? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Bu hata oluyordu ama ya. Geçen sene de birkaç kere olmuştu. Sonra vermişlerdi abi, bu ne? Çıkamıyor muyum ben buradan? Yo, çıkamıyorum da. Allah Allah. Oğlum <laughs> ya kırmızıdan gold vermek nedir ya? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Bari iyi bir kart ver. Bu ne oğlum?
Abi şu oyundan gerçekten illallah ettim ya. Vallahi illallah ettim. Bu neydi şimdi? Ya tamam bir geri verirler de. Çok saçma ya. Evet, hata verdi. Twitter'a falan bakıyorum da zaten evet herkes öyle vermiş. Büyük bir ihtimal geri verecekler. Ya bu çok saçma bir şey ya. Bir ödül videosu yapalım dedik. Bir Neymar dedik hani gelsin, gelene bak. Gold geldi. Bunu büyük bir ihtimal bugün ya da yarın düzeltirler. Geri verirler. Biz ne yapacağız şimdi? Vallahi aklım gitti. Rivals oynayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Kaç tane paketimiz oldu? 189 tane paketimiz var. Bugün 5 tane de şey paketi gelecek. Büyük karşılaşmalar gelecek. Onu yapacağım. 61K paramız var. 83 defans yükseltmesini yapacağım. Bunun forvetini kaçırdım ya. Şeyi kaçırdım. Orta sahayı yaptım. Defansı da yapacağım. Pahalı ama ya. 30-40K falan. O yüzden biraz zorlanacağım. Premier Lig yükseltmesini yaptım. Lig 1'i bir iki tane yaptım. Serie A yaptım. Onun dışında zaten bir şey yok. Yani bütün oyuncularımı onlara verdim. Zaten kulüpte oyuncu kalmadı. Bir şöyle bir göstereyim hatta size. Bir Dybala'mız var. Onun dışında zaten bunlar kiralık. Guardiola hala orada duruyor. Kırmızılarımız var. Alan zaten kadroda. Bunlar kadroda olan oyuncular. 82'liklerim var. Onları Marquee Matchups'lar için bekletiyorum. Çünkü 80 rating istiyor. Onları kullanacağım. Bunlar da zaten şeyde, kadromda. Bu Şampiyonlar Ligi'ni de kullanabilirim aslında da o kartları çok kullanmak istemiyorum. Bunları nadir oyuncum yok. O yüzden daha fazla premium şey yapamıyorum ama normal yapabilirim. Diğeri galiba istemiyordu. Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz gibi kırmızı piklerde bir sorun olmuştu Perşembe günü ödüllerinde. Ben bu videoyu Cuma akşamı çekiyorum. Yani bu kısmını Cuma akşamı çekiyorum. Bütün Team of the Year'da paketlerde burada da görüyorsunuz Messi geldi. Çok güzel oldu. 2 Şubat Salı günü saat 17.59'a kadar bu oyuncular paketlerde. Ve ayrıyetten bu TOTY mansiyon listesi denen oyuncular da geldi. Birkaç tane daha oyuncu var. Onları da paketlerden çıkarabiliyoruz. Mane özellikle bayağı iyi duruyor. Şimdi kırmızı piklerimizi alacağız. Ondan sonra da Team of the Year'la ilgili bir duyuru yapacağım. Videonun ne zaman geleceğine dair, nasıl geleceğine dair. Ondan sonra da zaten benim Perşembe günü yapmış olduğum Rivals maçlarını izleyeceksiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, ilk önce şu kırmızı piklerimizi bir alalım. 84 artı oyuncu seçimimiz de var zaten. Buradan peki bir Neymar'ımız yok mu? Tamam, şimdilik yok. Şu 81'lik Hollandalı'yı alalım. Peki buradan yok mu Neymar? Abi bence bir hata yaptınız diye Neymar'ı vermeniz lazım. Ama yok. Mensah'ı alalım.
Tamam, bunları gönderelim. Bir bakalım tekrar ne kadar paketlerdeymiş. Tamam. Lionel Messi ve 11 TOTY oyuncusu tamamı 2 Şubat Salı saat 9'a kadar, yani UTC 6 diyor ama bizim saatimizde 9'a kadar paketlerde. TOTY mansiyonlar ne kadar paketlerde acaba? Onlara da bir bakalım. Ha, yazıyor. 6 özel oyuncu öğesi 3 gün. O da aynı şekilde. Hepsi, bütün oyuncular bunlar da dahil. TOTY'de, Messi'de dahil. 2 Şubat akşamı saat 9'da bitiyor. O zamana kadar paketlerde. Şimdi tabii ki VL ikinci planda kaldı bizim için. 189 tane paketimiz varmış. 5 tane Marquee Matchups paketi eklenecek. Bir tane TOTY görevi var şu anda canlıda. Onlara da bir bakalım. Evet, burada bir TOTY görevi var. Bunu yapacağım. Marquee Matchups var. Oradan 5 paket gelecek. Yani bir 200'e falan yaklaşmış olacağız. Hatta para kalırsa da kalan bütün paramı da premium yükseltmelere yatıracağım. Paketleri yani 200'e yakın paket olacak. Hepsini bir bölümde açmak istemiyorum. 2 bölüm yapabilirim 100-100. Öyle düşünüyorum. Yani 3 bölüm yaparsam fazla olur. Siz de onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Nasıl görmek istiyorsunuz? Tek seferde mi? İki seferde mi? Yani tek seferde biraz uzun olur ama iki sefer bence mantıklı. Ama yine de siz bilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde yaparız. Ama bence 2 mantıklı. Tek seferde 200 paket ya, video uzun olur biraz. O sorun olabilir. Ama yine de siz istediğiniz şekli yazın. Yorumlara göre bir yol çizeriz. VL tabii ki ikinci planda kalacak dedik bu hafta ama yine de oynamaya çalışırım. En azından bir 11 falan 14 yapmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Yani işler biraz karıştı tabii. Şimdi bütün oyuncular paketlerde VL var, o var, bu var. Ben cumartesi çekeceğim videoyu. Siz tabii ki pazar izleyebileceksiniz. Yani aslında yayında açmak isterdim ama maalesef internet altyapı sorunu var. O yüzden yayında açamıyorum. Ama inşallah bir dahakine yayında açarız. Yorumlara yazmayı unutmayın. Video nasıl gelsin? 2 seferde mi? 3 seferde mi? Tek seferde mi? 200 tane paket var dediğim gibi. Videonun süresini göz önüne alarak da yorum yapın. Evet, şimdi Rivals maçlarına geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Kadromuzda bir değişiklik yok zaten. Artık bu kadroyla inşallah son maçlarımızı oynuyoruzdur. Yani cuma günü sabahtan yine VL oynayacağız. Ama inşallah yani paket şimdi 100, 200'e yakın paket olacak. Onları tek bir videoda yapamam herhalde. 2-3 videoya bölmeyi düşünüyorum aslında. Öyle bir şey olursa tabii kadronun değişmesi, eğer iyi bir şeyler çıkarsa o da haftaya bulacak. Yani hafta içi olacak. Bakalım. İyi bir şey çıksın da öbür haftaya da değiştiririz. Sorun değil. Güzel bir kadro. Ben Yedder iyi bağlamış orayı. Defansı da iyi sayılır. Güzel.
Ya soluyla soluna alıp vurmasını istedim. Direkt gelişine plase de. Bayağı şu ayak dışıyla bazen vurmuyor vurması gereken yerde. Şimdi gitti çok gereksiz bir şekilde ayak dışı attı ya. Abi çok ağır. Güzel. Güzel yani biraz ağır ya. Bilmiyorum artık. Bu ağırlık hep olacak. Büyük ihtimal hep olacak. Aferin. Harika yere indirdin. Bravo. Müthiş. O kadar güzel yere indirdin ki vallahi. Adam kendine böyle asist yapamazdı. Bu ne abi? Ya adam çıktı. Adam 10 kere zaten durdurdu. 3 kere bütün pause hakkını sonuna kadar kullandı. En sonunda da çıktı. Konsept 2 diyor. Güzel. Bayağı iyi bir kadro. Abi herkese yaydık şu hareketi ya. Pas atamıyorlar. Yedik. <laughs> Bravo. Yeter ama önünde kalmasın artık hadi ya. Ya bildiğimiz halde alamıyoruz şu topları. Ya geriye vermiştim abi. Neymar'a vermiştim ya. Bu kadar. Hadi adamda hiçbir şey yok hadi. İlk yarı iyi oynuyordu ama ikinci yarı bitik. Abi çok ya nereye atıyorsun? Werner'e mi atıyorsun? Bu kadar hadi. Hadi hadi hadi. Oradaki pası o kadar kötü attı ki. Hayır, Werner'e mi atıyorsun? Felipe Anderson'a mı atıyorsun? Ben Felipe'ye attım. O gitti Werner'e attı. Attı. Attı.
Vur kale boş. Aa ya bak bu iki oldu bugün ya. Vallahi oğlum şu boş kaleyi niye kaçırıyorsunuz? Bir iç. Bir iç tabii ki. Bir iç tabii ki ama tutamıyorum işte şu birici. Dikkat. Robben. Tamam. İndir onu. Çok iyi. Son atak. Son atak Felipe Anderson koş. Koş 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 koş. Ya ama işte bak bunlar öyle bir şeyi hak ediyor ki ben söylemeyeceğim şimdi. Ama çok güzel bir şeyi hak ediyor bunlar. Bunlar için harika bir söz var. Ya kal önünde ya, önümde kal abi, bu kadar şanslı olamazsın ya. Hayır orada gole gidiyorum. Felipe Anderson'a yetişemeyecek Mendy. Kayıyor, kırmızı da vermiyor. Biz düştük. Güzel takım. Garip tercihler var. Pek yorum yapmayacağım. Ha, bir iç. Başka ne olacak ki zaten? Orada karşı karşıya birebir kaldı mı bir iç. Başka türlü geçilmiyor çünkü. Onlar da haklı. Ne yapsınlar? İyi defans yapan biri onu geçirmez. Anca bir içle çarpacak. Baga girecek oyuncu. Önünde kalacak. Öyle geçecek. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çok ağır döndü. Çok da yavaş vurdu ama yedi. Marquinhos bekle kardeşim, sen bekle. Rahat rahat at pasını. Nasıl olsa basa neden yok. Lan Neymar ya. Abi Vinicius muydu o? Vinicius'tu. Şey gibi oldu o Ronaldo'nun Portekiz'e attığı golü engelleyen Nani vardı ya. Alacaksın. Ya. Götür hadi bitirelim ya. Vallahi çok sıktı. Vallahi çok sıktı bak. Ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Bir an orada stop and turn yapacaktım. Yapmadı. Onu yapmayınca zaten bütün aklımdaki şey gitti. Şaşırdım orada. Uf.
Güzel. Güzel gol de yani bu ağırlık gerçekten çok can sıkıyor ya. Evet, maçı kazandık 3-1. Kolay bir rakipti aslında ama istediklerimizi fazla yapamadığımız için zorlandık. Kaçmış acaba beceri reytingi? 1909'muş. Biz düştük bayağı. 1863, hatta daha da düştüm. Şey yaptık çünkü kuzenimle co-op oynadık. Ya biz aramızda oynarken ikimiz çok güzel maçlar oluyor. Çok üst seviye maçlar oluyor hani neredeyse. Ama birlikte oynadığımız zaman çok kötü dağılıyoruz. Yani yapamıyoruz. İyi organize olamıyoruz herhalde. İleriyi Almanya yapmış. Arkayı o şu yeni gelen Almanya'ya bu sol bek çok iyi ya. Alman ligine gelen o yeni sol bek bayağı iyi. Bayağı iyi çıkardık. Bayağı iyi çıkardık. Güzel gol. Abi ya gerçekten nereyi kodluyorsun pas atarken ben çok şaşırmaya başladım ya. Yedik. Çok kötü savunduk çünkü. Ya orada nereye pası atıyorsun? Kimi algılıyorsun? Kimi kodluyorsun? Abi önünde adam var ya.
Tor für die Gäste. Die Nummer 13, Serge Gnabry.
<laughs> Yani siz dalga geçiyorsunuz ya. Vallahi bu oyun dalga geçiyor bize ya. Yani yapabileceğimiz şeyler sınırlı. <laughs> Yani içeri çevirebiliyoruz anca. Çünkü bu ağırlıkla gerçekten zor. Abi gördünüz mü? Varan nasıl bıraktı? Öndeydi. Birici yaptığında öndeydi. Of, aklım gitti. Yemin ediyorum aklım gitti. Ne olacak izliyoruz şimdi hep beraber. <laughs> Allah'ım ya. Ben kafayı yiyeceğim. Bu tarafa? Yok. Oraya. Tabii ki oraya vuracak. Niye? Çünkü bir atak daha yapması lazım adamın. Kale. Rezil oyun ya. Yani bağlantıdan çok şikayet ediyorum ama gerçekten kötü ya. Biliyorum hepinizde bu sorunlar var. Ama gitgide de kötü oluyor sanki.
1900 üstüne çıktık. Cuma akşamı 9'da Team of the Year paketlere girecek. Ben zaten size YouTube topluluk kısmından ne zaman olacağını duyururum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.